XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda... Lan ne oluyor? Hacker mı oldum? Oha, yüzümde şu an resmen hacker maskesi var. Lan neyse ya, yürü git. Bugün uzun zamandır beklediğim hayalimdeki kostümü alıyorum.
Demek Beri'ye kostüm alıyorsun ha?
Lan Berry'e kostümü almıyorum, git.
Nasıl almıyorsun? Hayalindeki kostüm Beri'nin kostümü değil mi?
Yo değil.
O zaman Beri seni dövecek ve sana dondurma fırlatacak.
Bak sakın yapma, öyle bir şey yapma.
Sen bunu hak ettin lan, al bakayım.
Dondurma mı o? Lan! Lan kafama çarptı ya. Of.
Ya işte böyle olur. Eğer Beri'ye de kostüm almazsan Beri ikinci dondurmayı fırlatacak.
Tamam dur, sakın fırlatma. Sana da alacağım, tamam. Bugün alacağım kostüm uzun zamandır beklediğim bir kostüm XO Ailesi. Çünkü biliyorsunuz benim en çok oynadığım ve oyunda ustalara çıktığım karakter Larry ve Lawrie Dayıoğlu.
Oo, hoş geldin dayı oğlu. Hayırdır, seni buraya hangi rüzgar attı? Gene ustalar mı oluyor?
Vallahi Larry ve Lawrie reis, sana artık hayalimdeki kostümü alıyorum be.
Zaten kostümümüz var ya dayı oğlu, bak. Lovri mavi, ben kırmızı.
O ne lan öyle?
İki tane renk sadece. Şimdi alacağımız kostüm mükemmel bir kostüm XO Ailesi ve benim oyunda en çok sevdiğim karakterlerden birisi olan Larry ve Lawrie'ye. Çünkü Larry ve Lawrie çok yeni bir karakter olduğu için kostümü yoktu oyunda. Sadece bir tanecik kostümü vardı ve o da buydu. Ve şimdi bakın dükkana giriyorum ve dükkanda Larry ve Lawrie'ye aha bakın burada gelen mükemmel bir kostüm var. Hacker Larry ve Lawrie kostümü, gördünüz mü?
Hua, ben bir hacker'ım dayı oğlu, sen de gel hoppala, ben de geldim dayı oğlu.
Çok fena kostüm değil mi? Ve tam XO Ailesi 149 elmas değerinde. Yani yaklaşık 400 lira demek, görüyorsunuz. Neyse ki şanslıyım. Ekmek yiyeceğim parayı vermek zorunda kalmayacağım. 6700 mücevherim var ve 5000 mücevherle bu kostümü açabilirim şu an. Elmasa gerek kalmayacak.
Bu gördüğüm en iyi kostüm dayı oğlu.
Gerçekten benim de oyunda gördüğüm en güzel kostümlerden birisi olmuş. O zaman 5000 mücevheri şu an veriyorum bakalım. Aha da verdim ve geliyor yepyeni Hacker Level kostümümüz. Oy, adı da Arıza Larry ve Lawrie. Mükemmelmiş ama bu ne lan böyle? Ana oyun bug'a girdi ekspress. Bakın iki tane karakter var ama birisi Lawrie turuncu halde, bizim Larry mavi ve kostümlü gözüküyor. Şu an oyunda hata oldu bakın resmen.
Brawl Stars'ta hata yakaladım. Brawl Stars'ta hata yakaladım.
Direkt şimdi seç diyorum bakayım. Oo, bir de oyuncu simgesi vermiş böyle. Harika bir tane rozet de var. Çok beğendim.
Hani Beri'ye kostüm alacaktın?
Ya alacağım tamam, vallahi alacağım ya.
Hemen şimdi al, ağzını burnunu kırmayayım. İkinci dondurma geliyor bak.
Tamam dur alıyorum. Hemen şuna da alayım bir tane kostüm de bir rahatlasın ya. Bakın Berry'nin burada özel biliyorsunuz yolu var. Berry aldığımız için buradan hemen Berry'ye rozetlerini alıyorum. Bakın kızgın bir tane at var böyle. Gökkuşağı nefesi veriyor. Bir tane de üzgün at var bak, gökkuşağı gözyaşı aga be. Ve şimdi 80 elmas beleş. Oy bu ne lan? Ben bunu bilmiyordum ha. Unutmuşum. İki tane daha rozet geldi. Hadi bakayım nasılmış bunlar da. Şöyle o şaşırdı. Kafasından da böyle ter akıyor. Ama gökkuşağı teri. Bu da bak böyle oy kuyruğunu sallıyor bak. Harika bir şeymiş lan bu rozet. Çok beğendim. Ve şimdi geldik 2500 beleş altına. Of çok iyi oldu bu vallahi. Altın sıkıntısı zaten yaşıyorum son zamanlarda, iyi oldu. Ve şimdi geldik kötü çocuk Berry kostümüne bakın. Alıyorum bakalım, geliyor mükemmel yepyeni Berry kostümümüz. Uy, kötü çocuk Berry Brawlywood Yıldızları serisindenmiş. Kolunda da bak bir tane kuru kafa dövmesi var ha.
İşte şimdi Beri'ye yakışan bir kostüm.
Gerçekten bayağı yakıştı ha. Direkt şimdi seç diyorum bakayım bunu da. Böyle bir tane rozet vermiş. Oy çok güzel, bu da bayağı havalı. Bir de alkış yapan bir tane var. Süper.
Nasıl, yakıştı mı?
Gerçekten çok yakıştı ha. Normalinde böyle boynuzu dondurma külahı yapıştırılmış ama bu sefer inşaat konisi var boynuz olarak.
Belki Supercell düzgün boynuzlu kostüm de yapar ama bu çok güzelmiş.
Gerçekten çok güzelmiş bu ya. Diğer kolunda da bak mom yazıyor ve kalp yazıyor. Yani anne dövmesi var böyle diğer kolunda. Kral be. Gerçek bir kral.
Evet, benim annem iki boynuzlu attır bu arada.
Oha. Zebra mı annen?
Yok, at.
Garip.
O zaman şimdi ilk önce bir yepyeni Lerivelor kostümümüzle bir oynayalım bakalım. Acaba bu kostümün vuruşları nasıl, duruşu nasıl, oyuna çok merak ediyorum şu an. Ve sonrasında Berry'nin kostümüne de bakarız. Ama bu kostüm kesinlikle daha iyi yani. Ama bunu Berry duymasın, bak dondurma fırlatır lan kafama.
Berikim dayı oğlu ben varken ya, onu ben döverim.
Tamam sakin ol, biliyorum siz iki kişisiniz, döversiniz.
Ağzını burnunu kırarsın değil mi Lowry? Evet dayı oğlu döveriz.
Manyaklar ya.
Hesaplaşmaya giriyorum bakalım o zaman. Bu yepyeni mükemmel kostümümüze bakalım. Oy, ortada şu an 5 tane kutu gördüm. Ben direkt ortaya gideyim. Of, yükleme ekranında bile mükemmel duruyor XO kostüme bakın. Tam bir hacker kostümü ha.
Herkese ekleyeceğim dayı oğlu.
Şöyle bir tane oluşuna vurayım bakayım. Tamam. XO şimdi bakın. Şu kutulara vuruyorum ortadaki. Hepsini almaya çalışacağım. Eğer alabilirsek var ya bitti bu iş. Oy vallahi aldık. Enerjimiz şu an 5 oldu. Hadi bakayım. Bunu da alıyorum. Of süper.
Altı enerjiyiz dayı oğlu.
Oh, ne yapıyorsun lan sen mal Byron? Geber bakayım. Canım şu an bayağı az. Azıcık dolsun XO ailesi, tamam geberdi o da. Hemen bu enerjiyi aldım. Enerjimiz doldu. Oyun içindeki duruşu mükemmel değil mi XO ailesi? Bakın şu koşuşu falan. Ve vuruşları bakın şöyle vuruyorum bir. Yerde böyle bir tane hacker işareti bırakıyor. Bak bak. Gözleri falan çarpı şeklinde. Çok havalı ya. Oo geberdi lan Penny Reis. Of sen de öl bakayım. Öldü mü? Lan ölmedi. Neyse tamam sıkıntı yok. Lowry'e attım bakayım. Lowry gelsin. Oy Lowry'e bakın XO ailesi. Siyah mavi nasıl parlıyor.
Çok havalıyım değil mi dayı oğlu?
Gerçekten çok havalısın lan Lowry Reis. Geberdi mi? Lan gebermedi. Şurada zaten kesin bak, kesin orada. Aha. Aa vurdum lan. Vallahi vurdum XO ailesi. Öldü. Enerjimiz şimdi ne olacak? Oy 11 oldu. Buradan vursam ölür mü ya direkt bakayım. Vurdum. Oo vurdum ha. Bence şu an ölmeye baya yakın. Çünkü vurduğum gibi gördüm. Şöyle azıcık daha vuruyorum. Emoji basma lan bak. Ben de basarım ha. Al lan kızgın Lowry bak. Oy yok ettik XO ailesi, gördünüz mü? Mükemmel şekilde yendik. İşte bu be. Gerçekten kostüme bayıldım ben, bayıldım. Işınlanmayla falan geliyor. Tam bir hacker. Şu kutuyu açayım bakayım. Ender. Hop. Aha da açtık.
Ben elmas kapmacayı çok merak ediyorum dayı oğlu. Ben de merak ediyorum Lowry.
Tamam o zaman bir girelim bakalım. Farklı bir haritada nasıl duruyor? Sonrasında karanlık bir harita açacağım. Bakayım o nasıl olacak acaba? Mesela düello modu varmış. Bayağı karanlık duruyor. Orayı da açacağım bakalım nasıl olacak. Sonuçta her kostüm yani aydınlıkta karanlıkta farklı gözüküyor. Bu kostüm için bir sürü neon ışıkları var ya, o yüzden karanlıkta bayağı farklı olabilir. Ana bir saniye lan, ben bu haritayı hatırlıyorum XO ailesi. Oha eski harita mı lan yoksa bu? Aga be XO ailesi eski harita lan.
Eski haritadan bu resmen.
Ha sen nereden biliyorsun? Sen o zaman yoktun bile.
Ayıp oluyor yani. Ben Brawl Stars oynuyordum o zamanlarda.
Oynuyordun. Sen Brawl Stars karakteri değilken oynuyor muydun lan oyunu?
Oynuyordum vallahi dayı oğlu.
Vay be sen krala bak XO ailesi. Lere ve Lowry oyuna gelmeden önce Brawl Stars'ta oynuyormuş kendisi. Şöyle vurayım bakayım. Oy. Geber lan. Mal Sprout öl. Hop ölmedin mi? Tamam öl şimdi. Of öldü. Mesela burada da şu an mükemmel duruyor XO kostüm. Görüyor musun? Bak çağırdım şu an Lowry'yi. Oy bak bak. Can basayım dayımın oğluna. Vurun lan vurun. Lan ooo buna çok ne vurdu. Azıcık şöyle kaçayım bakayım.
Of öldü öldü, tamam. Şu an sıkıntı yok, rahatız. Rahatız, hadi bakayım. Sen bir geber bakayım Mal Sprout. Tamam geberdi, harika güzel. Şu an durum 8'e 2, bayağı öndeyiz takım olarak. Lowry'yi de çağırıyorum. Of ölüyordum lan. Vallahi beni şu an Lowry kurtardı ha. Tamam şu an durum 10'a 1. Bayağı öndeyiz. Of yok ettik onu da. Şu vurduğumuz her yerde özel bir tane işaret çıkıyor ya. O çok güzelmiş XO Ailesi. Çok hoşuma gitti. Bak şöyle vurdum. Hacker işareti çıkıyor ya resmen. Geber bakayım sen de. Uuu, çok güzel ya. Yerde böyle parlıyor. Şimdi sıra geldi en karanlık haritaya. Bakalım orada neon ışıkları parlıyor mu? Ve sonrasında gariban Berry'nin kostümüne bakacağız ama tabii çok gariban değil. Şimdi benim duyarsa dondurma falan fırlatır. İyi olmaz. Düelloyu seçtim bakalım. Oy.
Hazırım dayı oğlu.
O zaman girdik. Gerçekten şu an XO Ailesi yani bu kostüm benim favorilerime girdi. Harika duruyor çünkü. Bir tane Fang kostümü almıştık ya, Hacker Fang. Hani onun kadar iyi neredeyse. Ona yakın bayağı bence. Bu öldü. Hop yok ettik Crow Reis'i de.
Kolaydı dayı oğlu.
Sıra geldi şimdi Pew Pew Reis'e, hadi bakayım. Pew Pew Reis'i gebertelim. Vuramadın, ne oldu? Şöyle geber bakayım sen. Oh lan yanıma geldi.
Geberdik ya.
Yani karanlıkta bayağı iyi duruyormuş XO Ailesi ama şu an Kit Reis'le yok edeceğim direkt. Gariban Larry ve Lowry Reis öldü. Hop bye bye. <laughs> XO Ailesi Kit gerçekten düelloda çok saçma güçlü ya. Vallahi saçma güçlü, yok ettik. Her türlü haritada gerçekten mükemmelmiş Larry ve Lowry'nin kostümü ve bakın bitişte de şöyle çıkması böyle kodluyor, bir şeyler programlıyor, sonra birden Larry geliyor. Yani bizim resmen parlayan siyah böyle Lowry'miz kodlayarak bir şeyleri Larry'i var ediyor, ışınlıyor. Bayağı güzel yani gerçekten. Benim için gerçekten Fang'le aynı seviyede yani 10'da 10 veriyorum bu kostüme de. Siz beğendiniz mi kostümü, yoruma yazın bakalım.
O beriyle oynama ya Maro dayı oğlu.
Oynamam lazım ama ya. Oynamazsam bana dondurma fırlatır. Çok acıyor.
Tamam hadi git.
Direkt Berry Reis'i alayım bakayım şöyle. Oo.
Sonunda geldin. Beri çok bekledi bak. Zaten yeni kostümüm çok havalı. Kafana dondurmayı fırlatırdım ha.
Tamam lan sakin ol, geldim işte. Direkt ben şimdi Berry Reis'i soygun moduna alıyorum bakalım. Acaba kostüm nasılmış? Vuruşları falan farklı mı bayağı merak ediyorum. Ama bence vuruşları falan farklı değildir. Çünkü genelde o kadar iyi kostümler, hani vuruşların bile değiştiği, aynı az önceki Larry Lawrie gibi uzun sürede yapılıyor yani. Bence şu an bu kostüm ekstra tek görsel bir kostüm. Bakayım vuruşları farklı mı, aynı mı? Hop. Aa, gördüğünüz gibi aynı. Ama oyun içindeki duruşu of bayağı iyi lan, kuyruğu alev gibi.
Beri'nin kuyruğu hep alev gibi.
Şöyle kendimi iyileştireyim bakayım. Of sen bir geber. İşte bakın şimdi hop atladım. Oy yok ettik be. Mükemmeldi ha. Geberin bakayım. Sen de bir geber. Sen de bir geber. Lan ya öldüm. Güzel güzel, şu an iyi gidiyor. Hop atladım direkt yok ettim. O lan buradaymış. Bunun vücudu burada çakal. Of öldü, süper. Ben direkt süper özelliğimi attım, buraya gittim. Oy lan 6500 vurdu. Oha XO ailesi manyak vurdu lan. Lan dur. Oh zor savundum ha kasayı. Hadi takım bir şey yapın ya. Burada zar zor savunuyorum kendim Jessie'ye karşı. Hop geberdin. Hop oy. Durun bakayım. Lan kasaya vuramadım ya. Kasaya vursam çok iyi olacak. Çünkü biliyorsunuz Berry manyak vuruyor yani. Bir vuruşta aşırı fazla vurabiliyor. Böyle atladım direkt. Lan öldüm. Ya bu yine ekstra taretini atacak ya.
Şu an durum 36-37. Son saniyeler, hadi bakayım. Vurdum bir tane, bitti bitti. Vallahi bitti arkadaşlar. Bakın şu an son saniye vuruşu yaptım. Gerçekten kostüm de çok güzelmiş. Hadi lan ölmeyin. Of, 26'ya 18 son saniye. O vuruşu yapmasam vallahi kaybediyorduk ha. Dondurmayı koydum. Kasayı yok ettik. Ve harika şekilde yendik. 9 kişi yok etmişiz lan. Ve bir ekranda kostüm mükemmel duruyor. Ama gördüğünüz gibi tek görsel kostüm. Herhangi bir yeteneği falan değişmiyor. Ama kesin Berry'e çok iyi kostümler gelecek. Çünkü bütün yetenekleri falan tam güzel kostüm. Mesela işte süper özelliği atınca böyle hortum falan çıksa, rüzgarla ileri gidiyormuş gibi. Çok iyi şeyler gelebilir ileride. Bakalım.
Günlük kutunuz geldi. Aa, ne vuruyorsun ya?
Artık şunu deme ya sürekli. Günlük kutu geldi geldi. Açıyorum bakayım direkt Süper Ender oldu.
Bak süper ender oldum işte.
Sen Süper Ender çok kötü ki. Testans olsan iyiydi bak.
Ayıp oluyor.
Yürü git lan.
Aa!
Ne geldi? DP katlayıcı. Evet XO gerçekten mükemmel kostümler aldık. Hem Berry hem Larry Lawrie'ye. Sizce hangisi daha güzel? Yani bence tabii ki Larry Lawrie daha güzel. Çünkü çok daha pahalı, çok daha özel kostüm. Vuruşları değişiyor, süper özel değişiyor, her şey değişiyor.
Ayıp oluyor bak. Beri kızıyor.
Tamam kızma, seninki de çok güzel. Ben gerçekten çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Beri bay bay diyor.